Aa, bu ne? Evimize bakar mısınız? Maskeliler gelmiş. Değişik değişik iş makinesi maskeleri takmışlar. Bunlar da kim böyle? Onur Miraç.
Efendim.
Anneciğim kalk bak, evimizde kimler var?
Ha?
Ah, bu da ne? Gel bir. Aa, birinin üzerinde iyi ki doğdun yazıyor. Bugün birinin doğum günü mü? Bu da kim? Aa. Aa, kimmiş ya? Bakın. Aa, Onur Miraç, burada da baret var.
Bak burada da trafik olmuş.
Bakayım. Aa, burada da trafik olmuş. Evimizde garip şeyler oluyor. <gasps> Bu ne? Örümcek adam var Onur Miraç. Bu da ne ya? Hı?
Ne?
Bu ne ya?
Konuşuyor.
Bakalım bu da neymiş anneciğim, bir çıkar.
Aa.
Aa, bu Pepe'ymiş.
Aa.
Merhaba. Pepe, bize şaka mı yapmak istedin?
Arkadaşlar ya, insan çalışması mı oluyor?
Aa, anneciğim bu ne? Baretler var. Aa, baretin altından bir...
İnsan çalışması mı oluyor?
Onur Miraç.
Eskavatör.
Bir şey. Aa, iki tane ayak var. Gıdık gıdık. Aa, ikiz maşalar çıktı. Merhaba. Size sürpriz yaptık. Burada yeşilli bir elbiseli. Bu da ne? Bu bir kamyon. Uf, damperli bir... Hii, Şila sen miydin ya?
Bir de toka takmışsın.
Bir de toka takmış. Hii, Onur Miraç, süper bir ekskavatör var. Bakayım, senin kıyafetlerin tanıdık geliyor ama kimsin sen ya? Kaldır bakalım anneciğim onu da. Kayu çıktı bakın.
Ama ben hangini merak ediyorum biliyor musun?
Kepçenin altından da Kayu çıktı.
Bunu merak ediyorum.
Hangini merak ediyorsun anneciğim? Bunu mu? Aa, Onur Miraç, burada da iki ayak var.
Aa, 3 tane mi ayak var burada?
Bu baretin altında. Hayır, 2 2, yani iki insana ait ayak. Toplam 4 ayak var. Hii, Kayu'nun kardeşleriymiş bunlar da. Ya siz neden böyle yaptınız ya? Kocaman baretin altına girmişsiniz ya.
O benim baletim insanlarda takıyorum böyle.
Bakalım başka kimler var? <gasps> Bakalım, tak bakalım tekrardan. <laughs> Çok güzel oldun.
Bak böyle.
Onur Miraç, bir burada ne var? Bakın beton mikseri var çocuklar. Bu beton mikserinin altında kim var bakalım? C E A Pepe, sana merhaba.
Aa.
Seni tahmin etmeliydik aslında, şapkanda yazıyor.
Aa. Aa.
<gasps> Burada bir yine ekskavatör var çocuklar. Bakalım mı bu ekskavatöre? Dur bakalım bunu tutalım.
İleride bir tane daha beton mikseri var.
Ha, bu da var. Evet anneciğim ya, bir saniye şu ekskavatörü alalım mı? Hii, sen de burada Şila, tatlı Şila sen miydin? Aa, yine damperli bir kamyon var. Altından bize böyle çiçekli ayakkabıları var. Bu kimmiş anneciğim? Kaldır bakalım. Aa, öğretmen.
Aa.
Sen miydin altında?
Niloya.
Bu kimmiş? Kayun'un öğretmeniydi. Niloya, aslında biliyor musun? Sen saklansan da seni elbisenden tahmin ettik. Ya ama sürpriz yapmak istemiştik. Ama siz bunları neden böyle yüzünüze taktınız ya?
Aa.
Bakalım anneciğim neler var. Bakın damperli bir kamyon da var.
Bu
Ya biz böyle bir maskelerle size sürpriz yaptık.
ya onlar benim doğum günümdeydi.
Ha senin doğum gününü kutladılar. Gel o zaman. İyi ki doğdun Onur Miraç. Yapalım sana. Aa, bu da çok güzel bir ekskavatör.
Ama o çok yıllardır.
Evet. Kışın daha var doğum gününe. Bu da bir beton mikseri. Bakalım bunu da sana verelim. Hepsine bakalım. Damperli bir kamyon. Yine Pepe.
Ben bunları
Ben çok severim damperli kamyonu. Ay çocuklar çok güzel olmuşsunuz ama sevdik sizi.
arkadaşlar ben artık bunları kaldırıyorum. Oynamaya gidiyorum.
Tamam, Onur Miraç artık bunları kaldırmak istiyor. O zaman gördünüz mü? Bize ne güzel sürpriz yapmışlar. Kimler olduğunu da gördük. İkiz maşalar ama ayaklarınız dışarıda kalmıştı. İçine sığamadık. O yüzden ama çok tatlıydınız. Hop Kayu, al bakalım kardeşlerini sen de eve götür. Şilacığım sen de diğer Şila ile beraber git. Hadi hepinize eşleştiriyoruz. Pepeciğim gel sen de bakalım diğer Pepe. <gasps> Örümcek adam maskesini hala çıkartmamışsın Pepe. Sen de çıkart. Ya da böyle gidin. Siz de ikiniz gidin. Hep iki bunlar. Siz de ikizler iki gidin. Gel bakalım siz de Kayu ile beraber gidin.
Bakın arkadaşlar ben oynamaya devam ediyorum bunlar.
Onur Miraç oynamaya devam ediyor. Onur Miraç da bence bunlarla eşini bul oynayabilirsin Onur Miraç. Bak şimdi şöyle çevirelim. Tamam mı arkalarını? Bence çok güzel eşini bul oynayabiliriz. Hepsinden çünkü ikişer tane var. Hadi bakalım. Çevir bakalım.
Bu
Tamam, onun eşi yok zaten. Onun diğer eşi nerede? Bakalım bu neymiş? Bu bir ekskavatör. Ekskavatörün diğerinin nerede olduğunu bulabilecek misin? Eşini bul oynuyoruz biz. Hadi çevir birini. Çevir. Wow, buldun gerçekten, harikasın Çak.
kazandım ödülü oradan bir tane.
Evet, kazandın. O zaman arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere.
Yine yapacağım ben.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu ne acaba?
Onur Miraç tekrardan yapmak istiyor bir kamyon.
Aa, kamyon.
<gasps> Evet, yine eşlerini buldun. Hadi diğerlerini de bul bakalım.
Aa, beton mikseri, beton mikseri.
Harikasın anneciğim.
Aa, baret, baret.
Görüşürüz arkadaşlar. Diğer baret de orada. Hoşçakalın.